Hiç düşündünüz mü? Bir kadının hayatında aşk mı daha baskındır yoksa onu yönlendiren daha derin, daha köklü bir şey mi vardır? İşte bugün bu soruya Carl Jung'un ortaya koyduğu çarpıcı bir bakış açısıyla yanıt arayacağız. Peki sizce aşk mı yoksa içgüdüler mi daha güçlüdür? Yorumlarda fikrinizi yazın, merak ediyorum. Günün sorusu, hayatta en çok hangi içgüdünüz sizi yönlendiriyor? Bu soruya verdiğiniz cevapları da yorumlarda görmek isterim. Carl Jung, insan ruhunu anlamak için derin analizler yapmış bir isim. Özellikle kadın psikolojisi üzerine yaptığı çalışmalar birçok kişinin düşündüklerinden çok farklı sonuçlar ortaya koyuyor. Jung'a göre aşk, kadınların hayatında çok önemli bir yere sahip olsa da aslında onu yöneten daha temel bir içgüdü vardır. Bu içgüdü öyle güçlüdür ki bazen aşkın bile önüne geçer. Mesela bir annenin çocuğunu koruma isteği çoğu zaman aşkın getirdiği fedakarlıklardan daha baskın olabilir. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Sizce bir kadını daha çok yöneten şey nedir? Aşk mı, annelik içgüdüsü mü, yoksa bambaşka bir dürtü mü? Bu sorunun cevabı herkese göre farklı olabilir. Ancak Jung'un teorisi bu konuda çok net bir açıklama yapıyor ve çoğu kişinin tahmin edemeyeceği bir noktaya dikkat çekiyor. Videonun devamında bu güçlü içgüdüyü, Jung'un bakış açısını gerçek hayattan örneklerle birlikte detaylandıracağız. Hazırsanız başlayalım. Bu arada videoyu izledikten sonra düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bakalım kimler konuyu farklı bir gözle değerlendirecek. Carl Jung, psikoloji dünyasında derin izler bırakmış bir isimdir. Onun kadın psikolojisine bakışı sadece aşk ya da romantik ilişkiler üzerinden değil, daha çok bilinçaltı ve içgüdülerin etkisi üzerinden şekillenir. Jung'a göre kadınların davranışlarını anlamak için yüzeyde görünen duyguların ötesine bakmak gerekir. Bu yüzden kadınların iç dünyasında nelerin baskın olduğunu keşfetmek, onun çalışmalarının temel taşlarından biridir. Jung, kadınların ruhsal dünyasında iki önemli dinamik olduğunu belirtir. Bilinçli seçimler ve bilinçaltındaki dürtüler. Bilinçli seçimler genellikle mantığa dayanır. Örneğin bir ilişkiye başlama kararı mantıklı nedenlerle verilebilir. Ancak bilinçaltındaki dürtüler bu kararların yönünü farkında olmadan değiştirebilir.
Örneğin bir kadın güvenlik arayışıyla bir ilişkiye başlar ama aslında içgüdüsel olarak korunma hissi peşindedir. Psikolojik açıdan Jung'un archetype yani arketip kavramı burada devreye girer. Arketipler, kolektif bilinçaltında bulunan ve nesiller boyunca aktarılan davranış kalıplarıdır. Kadınlarda öne çıkan arketiplerden biri anne figürüdür. Bu arketip kadınların çoğu davranışını ve seçimlerini etkiler. Örneğin iş hayatında bile koruyucu bir tavır sergileyen birçok kadın aslında içindeki anne arketipinin etkisi altındadır. Bu noktada şunu sormak gerekir. Biz gerçekten kendi seçimlerimizi mi yapıyoruz yoksa içgüdülerimiz ve bilinçaltımız mı bizi yönlendiriyor? Jung, bunun cevabının her iki tarafında etkili olduğu yönünde olduğunu söyler. Yani hem bilinçli hem de bilinçaltı faktörler kadın psikolojisinin şekillenmesinde rol oynar. Jung'un çalışmalarında ilginç olan aşkın bu tablo içindeki yeri. Aşk yoğun bir duygu olsa da tek başına belirleyici değildir. Kadınların aşk dışında da daha güçlü itici güçleri vardır. Örneğin zor bir durumda kalan bir kadın aşk uğruna değil, hayatta kalma içgüdüsüyle hareket edebilir. Bu, Jung'un teorisinin temelini destekleyen bir gözlemdir. Gerçek hayattan örnek vermek gerekirse, birçok kadın zorlayıcı koşullar altında bile çocukları için ya da sevdiklerini korumak için büyük fedakarlıklar yapar. Bu fedakarlıkların temelinde aşk değil, daha köklü bir içgüdü vardır. Jung bu davranışların kadın ruhunun derinlerinde yatan arketiplerin sonucu olduğunu vurgular. Sonuç olarak Carl Jung'un kadın psikolojisine bakışı sadece romantik ilişkiler veya duygusal tercihlerle sınırlı değildir. O, kadınların içgüdülerinin ve arketiplerinin Carl Jung'un teorisine göre aşk insanların hayatında önemli bir yer tutsa da kadınları yönlendiren daha güçlü ve derin bir içgüdü vardır. Bu içgüdü, doğuştan gelen ve çoğu zaman farkında olmadan hareketlerimizi belirleyen bir güçtür. Jung, bu dürtünün kadınların hayatındaki kararları şekillendirdiğini, hatta bazen aşkın bile gölgesinde kaldığını belirtir. İlginç olan bu içgüdü çoğu zaman kadınların farkına bile varmadığı bir şekilde işler. Bu güçlü içgüdü, kadınların hayatta kalma, korunma ve neslini sürdürme gibi temel ihtiyaçlarına dayanır. Jung'un ifadesiyle bilinçaltı bu ihtiyaçları bir öncelik sırasına koyar ve kadının davranışlarını buna göre yönlendirir. Örneğin bir kadın Aşık olduğu kişiyle mutlu bir ilişki yaşayabilir. Ancak aynı anda içgüdüsel olarak güvenlik, istikrar ve gelecek planlarını da göz önünde bulundurur. Yani aşk her zaman birincil güç olmayabilir. Örnek olarak tarih boyunca kadınların zor zamanlarda gösterdiği dayanıklılığı ele alalım. Savaş dönemlerinde, ekonomik krizlerde ya da büyük kayıplar yaşandığında birçok kadın sadece aşk uğruna değil, hayatta kalma ve ailesini koruma güdüsüyle hareket etmiştir. Bu davranış, Jung'un bahsettiği gizli içgüdünün ne kadar etkili olduğuna bir kanıttır. Bu içgüdünün bir diğer yönü de kadınların ilişkilerdeki tutumlarını şekillendirmesidir. Bazı kadınlar bilinçli olarak aşkın peşinden koşar gibi görünürken aslında içten içe kendilerini güvende hissettirecek koşulları arar. Bu Jung'un teorisini destekleyen bir durumdur. Bilinçli kararlarımızın ardında çoğu zaman daha derin bir motivasyon yatar. Şimdi şunu düşünün. Hiç kendinizi mantıklı bir karar verdiğinizi sanarken aslında duygularınızın değil de içgüdülerinizin yönlendirdiği bir durumda buldunuz mu? Bu birçok kişinin başına gelir ve çoğu zaman fark edilmez. İşte Jung tam da bu noktaya dikkat çeker. Gizli ve güçlü içgüdü kadınların hayat yolculuğunda bir pusula gibi çalışır. Bazen aşkın karşısında durur, bazen onunla uyum içinde ilerler. Örneğin bir kadın büyük bir aşk yaşasa bile bu ilişki ona güven vermiyorsa içgüdüleri devreye girer ve farklı kararlar almasına neden olabilir. Bu durum Jung'un teorisinin gerçek hayatta nasıl işlediğine dair somut bir örnektir. Sonuç olarak aşk önemli olsa da kadınları yönlendiren bu içgüdü daha köklü ve daha baskındır. Jung'un teorisi bize kadınların davranışlarının ardındaki görünmeyen güçleri anlamamız için farklı bir bakış sunuyor. Sizce aşk mı daha güçlü yoksa bu görünmez içgüdü mü? Carl Jung'un teorilerinde sıkça vurguladığı konulardan biri annelik içgüdüsünün kadın hayatındaki merkezi rolüdür. Jung'a göre annelik içgüdüsü sadece biyolojik bir dürtü değildir. Aynı zamanda psikolojik ve ruhsal bir güçtür. Bu içgüdü kadınların davranışlarında, kararlarında ve hatta dünya görüşlerinde bile kendini gösterir. Annelik sadece çocuk sahibi olmakla ilgili değil, aynı zamanda koruma, sahiplenme ve başkalarını gözetme eğilimiyle de ilgilidir. Annelik içgüdüsü, kadınların hayatın zorluklarına karşı daha dayanıklı olmasını sağlar. Örneğin bir anne çocuğunu korumak için kendi canını tehlikeye atabilir. Bu davranış çoğu zaman aşk ya da mantıkla açıklanamaz, tamamen içgüdüsel bir tepkidir.
Jung, bu gücün insanın en temel varoluşsal mekanizmalarından biri olduğunu söyler. Yani kadınların fedakarlıkları yalnızca duygusal bir tercihten değil, doğalarının derinliklerinden gelir. Bu içgüdü sadece biyolojik annelerde değil, çevresindekilere koruyucu bir şekilde yaklaşan birçok kadında da görülür. Örneğin bir öğretmenin öğrencilerine karşı gösterdiği ilgi, bir hemşirenin hastalarına karşı sergilediği şefkat, annelik içgüdüsünün farklı yansımalarıdır. Jung, bu tür davranışların arketipler aracılığıyla nesilden nesile aktarıldığını belirtir. Toplumda annelik içgüdüsünün etkisi çoğu zaman göz ardı edilir. Ancak tarih boyunca kadınların önemli kararlar alırken bu güdüyle hareket ettikleri sıkça görülür. Örneğin göç etmek zorunda kalan kadınlar çoğu zaman çocuklarının geleceği için bilinmeyen topraklara yolculuk eder. Burada aşk değil, annelik içgüdüsü belirleyici olur. Peki bu içgüdü aşkın önüne nasıl geçer? Jung'un görüşüne göre annelik içgüdüsü çok daha derin bir motivasyon taşır. Aşk çoğu zaman bireysel mutluluğa odaklanırken annelik içgüdüsü neslin devamını ve başkalarının güvenliğini hedefler. Örneğin bir anne bazen aşık olduğu kişiden ayrılabilir çünkü çocuğunun iyiliğini ön planda tutar. Bu içgüdünün aşk karşısındaki üstünlüğünü gösteren güçlü bir örnektir. Bu noktada kendimize şu soruyu sormamız gerekir. İçgüdülerimiz mi bizi biz yapan şeydir, yoksa aldığımız bilinçli kararlar mı? Jung, annelik içgüdüsünün kadınların karakterinde ve hayat seçimlerinde belirleyici bir rol oynadığını savunur. Bu sadece bir davranış biçimi değil, aynı zamanda kadın ruhunun derinliklerinden gelen bir güçtür. Sonuç olarak annelik içgüdüsü kadınların hayatını şekillendiren en baskın faktörlerden biridir. Hem bireysel düzeyde hem de toplumsal anlamda bu içgüdünün etkisi büyüktür. Sizce annelik içgüdüsü sadece çocuk sahibi olan kadınlarda mı ortaya çıkar? Yoksa her kadında farklı şekillerde var mıdır? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Kadınların içgüdülerini anlamadan onların toplumsal rollerini doğru bir şekilde değerlendirmek mümkün değildir. Carl Jung, kadınların içinde barındırdığı bu güçlü dürtülerin toplumsal rollerle etkileşim içinde şekillendiğini belirtir. Kadınlar tarih boyunca sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumun beklentileri doğrultusunda da kararlar almak zorunda kalmıştır.
Bu kararların arkasında çoğu zaman bilinçaltından gelen güçlü içgüdüler vardır. Toplumsal roller kadınların içgüdülerini bastırmaz, aksine onları yönlendirebilir. Örneğin geleneksel toplumlarda kadınlar aileyi bir arada tutan kişi olarak görülür. Bu rol kadınların içsel koruma ve sahiplenme güdüsüyle uyumludur. Ancak modern dünyada bu roller değişirken bile içgüdülerin etkisi kaybolmaz. Çalışan bir kadın kariyerinde ilerlerken bile ailesine karşı sorumluluk hisseder. Bu durum içgüdünün toplumsal rol değişimlerine rağmen varlığını koruduğunu gösterir. Bazen bu içgüdüler ile toplumun beklentileri çatışabilir. Örneğin kariyerine odaklanmak isteyen bir kadın toplumun ondan beklediği anne rolüyle çelişebilir. Jung'a göre bu çatışmalar kadın psikolojisinde büyük bir baskı yaratabilir. Yine de içgüdüler çoğu zaman bu baskının yönünü belirler. Kadın hem içgüdülerine hem de toplumun baskısına göre bir denge arayışı içine girer. Gerçek hayatta bunun sayısız örneğini görmek mümkün. Bir kadın ekonomik bağımsızlığını kazanmak için büyük çaba harcarken aynı anda ailesini ihmal etmemeye çalışır. Burada sadece mantık değil, içten gelen bir sorumluluk hissi de devreye girer. Jung'un teorisi bu tür durumların temelinde bilinçaltı güçlerin olduğunu açıkça ortaya koyar. Toplumsal rollerin etkisi kadınların aşk ve ilişkilerdeki davranışlarını da etkiler. Örneğin birçok kadın toplumun beklentileri doğrultusunda bazı ilişkilerini sürdürür veya sonlandırır. Ancak derinlerde bu kararların yönünü yine içgüdüler belirler. Yani dışarıdan bakıldığında mantıklı görünen bir karar aslında içsel bir dürtünün yansıması olabilir. Şunu sormak gerek. Toplumun bize biçtiği rolleri mi yaşıyoruz, yoksa içgüdülerimizin bizi yönlendirdiği hayatı mı? Çoğu zaman her ikisi de iç içe geçer. Kadınlar hem kendi doğalarından gelen güçleri hem de toplumun beklentilerini bir arada taşır. Bu ikisinin dengesi hayatın her alanında kendini gösterir. Sonuç olarak toplumsal roller değişse bile içgüdüler değişmez. Kadınların aldığı kararların ardında hem kültürel baskılar hem de Jung'un bahsettiği köklü içgüdüler vardır. Bu, onların hayatlarını şekillendiren en önemli dinamiklerden biridir. Sizce toplumun dayattığı roller mi? İçgüdülerin kadınların hayatındaki baskınlığını en iyi anlamanın yolu gerçek hayattan örneklere bakmaktır.
Carl Jung'un teorisi soyut bir psikolojik yaklaşım değil, günlük yaşamda gözlemlenebilecek davranışlarla desteklenir. Örneğin kriz anlarında kadınların sergilediği olağanüstü dayanıklılık ve koruyuculuk bu içgüdülerin ne kadar güçlü olduğunun kanıtıdır. Bir örnek düşünelim. Deprem gibi büyük bir felaket anında birçok kadın önce kendini değil, sevdiklerini korumaya odaklanır. Hatta hiç tanımadığı insanlara bile yardım etmeye yönelir. Bu davranışın temelinde sadece empati değil, daha derinlerde yatan bir koruma güdüsü vardır. Jung, bu tür davranışları insan doğasının en saf yansıması olarak tanımlar. Bir başka örnek, ekonomik zorluk yaşayan bir ailenin annesi olabilir. Aşk ya da romantik duygular bu durumda geri planda kalırken kadının hayatta kalma ve ailesini ayakta tutma çabası ön plana çıkar. Kadın içgüdüsel olarak ailesini korumak için ne gerekiyorsa yapar. Kimi zaman çalışır, kimi zaman fedakarlık yapar. Bu aşkın değil, içgüdünün yönlendirdiği bir harekettir. Tarihten de sayısız örnek bulunur. Savaş dönemlerinde kadınların gösterdiği cesaret ve direniş unutulmazdır. Erkeklerin cephede olduğu zamanlarda kadınlar hem evin yükünü taşımış hem de toplumsal düzenin devamını sağlamıştır. Bu davranış toplumun dayattığı bir rolün ötesinde Jung'un belirttiği derin içgüdülerin yansımasıdır. Günlük hayatta da benzer durumlar yaşanır. Örneğin bir kadın iş hayatında baskı altında olsa bile sevdiklerine destek olmayı ihmal etmez. Bu noktada sadece mantık değil, içten gelen bir güç devreye girer. Bu güç çoğu zaman kişinin kendisinin bile farkında olmadığı bir motivasyon kaynağıdır. Bu örnekler gösteriyor ki kadınların aldığı birçok karar ve sergilediği davranış görünürde mantıklı ya da duygusal gibi dursa da aslında derinlerde içgüdülerin etkisiyle şekillenir. Jung bu nedenle içgüdülerin önemini vurgular. Çünkü onları anlamadan kadınların ruhsal dünyasını anlamak mümkün değildir. Son olarak kendinize şunu sorun. Hayatınızda aldığınız hangi karar gerçekten sizin mantığınızın ürünüydü? Hangisi içgüdülerinizin yönlendirmesiydi? Bu sorunun cevabı Jung'un teorisini daha iyi kavramanızı sağlayabilir. Çünkü çoğu zaman görünmeyen ama yönlendiren bir güç içimizde çalışır.
Carl Jung'un bahsettiği içgüdü yalnızca kadınların bireysel davranışlarında değil, tüm yaşam pratiklerinde kendini gösterir. Bu içgüdü, kadınların hem özel hayatında hem de toplumsal hayatta aldığı kararları şekillendirir. Yani bu güç sadece bireysel bir dürtü değil, hayatın her alanına yayılan bir etkidir. Jung, bu içgüdünün kadınları aşkın ötesinde yönlendirdiğini ve yaşamın zorluklarına karşı dayanıklı kıldığını söyler. Hayata yansıyan en belirgin özelliklerden biri, kadınların kriz anlarındaki hızlı ve sezgisel kararlarıdır. Örneğin, bir anne çocuğu tehlikedeyken düşünmeden harekete geçer. Bu karar mantıktan ziyade doğrudan içgüdünün yönlendirmesiyle alınır. Jung'a göre bu tür sezgisel tepkiler, kadın ruhunun derinliklerinde saklı olan arketiplerin bir sonucudur. Bu içgüdü ilişkilerde de kendini belli eder. Kadın bir ilişkiyi sürdürürken sadece duygularına değil, bilinçaltından gelen güvenlik ve geleceğe dair sinyallere de kulak verir. Örneğin, dışarıdan bakıldığında mantıklı gibi görünen bir ilişki, kadına güven hissi vermiyorsa, içgüdüler devreye girer ve onu farklı bir karar almaya yöneltir. Bu, aşkın etkisini geri plana atan bir örnektir. İş hayatında da benzer durumlar görülür. Kadınlar sezgisel yaklaşımlarıyla riskleri önceden fark edebilir ve ona göre hareket eder. Mesela bir iş ortamında yaşanabilecek olası sorunları hissetmek çoğu zaman mantıkla değil, içgüdülerle ilgilidir. Jung bu sezgisel yönün kadınlarda çok daha güçlü olduğunu ifade eder. Toplumsal alanda ise kadınların içgüdüsel davranışları çevrelerine ve ailelerine sağladıkları katkılarda ortaya çıkar. Örneğin mahallede yaşlı komşusuna yardım eden bir kadının motivasyonu sadece sosyal nezaket değil, içten gelen koruma ve sahiplenme duygusudur. Bu davranış Jung'un bahsettiği köklü içgüdülerin modern hayattaki yansımasıdır. Bir başka önemli yansıma, kadınların kriz anlarında gösterdiği liderliktir. Doğal bir şekilde öne çıkıp düzeni sağlayabilmeleri içgüdülerinin bir sonucudur. Örneğin bir ailede zor bir durum yaşandığında kadınların çoğu zaman süreci organize eden ve toparlayan kişi olması tesadüf değildir. Bu onların doğasından gelen bir güçtür. Sonuç olarak Jung'un ortaya koyduğu bu içgüdü kadınların hayatında her zaman görünür olmayabilir fakat etkisi her yerde hissedilir. Aşk, duygular ve mantık önemli olsa da kadınları derinden yönlendiren bu güç hepsinin önünde yer alır. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu içgüdü sizce hayatın hangi anlarında kendini daha çok belli ediyor? Yorumlarda paylaşın.
Bugün Carl Jung'un kadın psikolojisine dair ortaya koyduğu önemli bir gerçeği, aşkın ötesinde kadınları yönlendiren o derin içgüdüyü konuştuk. Gördük ki bu içgüdü sadece bireysel kararları değil, ilişkilerden toplumsal rollere kadar hayatın her alanını şekillendiriyor. Bu gücü anlamak, kadınların dünyasına farklı bir açıdan bakmamıza yardımcı oluyor. Şimdi sizden merak ettiğim bir şey var. Sizce kadınları gerçekten yönlendiren en baskın güç hangisi? Aşk mı yoksa Jung'un söylediği gibi daha derinlerde yatan içgüdüler mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Farklı bakış açılarını okumak isterim. Ayrıca bu videoyu buraya kadar izlediyseniz, düşün ve sus kelimesini yorumlara yazın. Kimlerin sonuna kadar bizimle kaldığını görelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda çok